Merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru köfte tarifi vereceğim. Malzemelerimi de hazırladım. Hemen yapımına geçiyorum. Burada 1 kilo yağsız dana kıymam var. Üzerine rendelediğim bir adet kuru soğanımı alıyorum. Üzerine bir kase robottan çektiğim kuru ekmeğimi ekliyorum. Üzerine bir adet yumurtamı, baharatlarımı, ben baharat olarak karabiber ve kekik kullanıyorum. Siz sevdiğiniz ve yakıştırdığınız başka baharatları da kullanabilirsiniz. Ve köftelerimizin daha yumuşak olması için çay kaşığımın ucuyla karbonat alıyorum. Ve karbonatımı da aktif hale getirmek için birkaç damla sirke ekliyorum. Yeterince tuzunu ilave ediyorum. Bu malzemelerimin üzerine yarım demet maydanozumu ince ince doğrayarak ekleyeceğim. Maydanozumu da ekledikten sonra çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Şimdi yumurta büyüklüğünde parçalar kopararak şekil vereceğim. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz.
Bu şekilde hazırladıktan sonra isterseniz tavanızda kızartabilirsiniz ya da fırın tepsisine koyarak orada pişirebilirsiniz. Ben bu şekilde kabıma biriktireceğim ve üzerine streç film çekerek derin dondurucuya atacağım. İhtiyacım oldukça çıkararak pişireceğim arkadaşlar. Bir sıra hazırladıktan sonra biraz önce de belirttiğim gibi üzerine streç film çekiyorum. Ve köftelerimi hazırlamaya devam ediyorum. Bu şekilde üst üste dizmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, köftelerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi şeffaf bir poşete geçireceğim. Ağzını sıkıca bağlayacağım. Ve bu şekilde muhafaza edeceğim. İhtiyacım oldukça çıkarıp kullanacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.